Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera ucundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Periler Alfia'da Kızılçeşmeli uzmanlarla bir parti yaptılar. Trix cadıları o gece Stella'nın sihirli yüzüğünü çalmak için bu fırsatı kaçırmadılar. Ama Bloom hayatında ilk kez bir periye dönüşmeyi başardı ve onlara engel oldu. Bu arada Bloom ve Brandon arasında özel bir ilişki başlıyor.
Evet, dediğim gibi bugünkü alıştırma daha zor olacak.
Profesör Palladium beni bir sivrisinek ısırdı.
Evet, bataklığın yakınındayız. Basit bir sivrisinek, önemli değil.
Ama bakın neremi ısırdı.
Ah tanrım. Demek istediğim uzakta olunca aslında...
Zavallı profesör, ona böyle davranmaları hiç de hoş değil.
Kendinden emin olsa daha çok saygı görür.
İyi bir peri doğanın bize ne söylediğini dinlemeyi bilmelidir. Bugünün alıştırması yeteneklerinizi sınamak amaçlı. Şimdi hepiniz gruplara ayrılın ve başlayalım. Karaçamur bataklığından çıkıp kasvetli ağaç ormanının ortasındaki meydana ulaşmak için 3 saatiniz var. Sihir kullanmak yok, unutmayın. Doğanın sesine kulak verin ve tavsiyelerini dinleyin.
Burası kesinlikle iğrenç. Aa, evet tatlım, bu çamur çok zahmetli.
Farkında mısınız bilmem ama dizimize kadar şüpheli bir çamur birikintisinin içindeyiz kızlar. Pekala çocuklar, saklanın. Ben hallederim.
Hayır, Tekna yapma. Doğayı dinlememiz gerekiyor. Bir koku alıyorum. Nedir bu?
Dinleyin dedi, koklayın demedi. Şey gibi kokuyor.
Gaz gibi kokuyor, gidelim buradan.
Pekala, bir bakalım. Ah! Tek bir kıvılcımla havaya uçabilirdik arkadaşım.
Evet, büyük bir risk aldık.
Özellikle sen Tekna. Terzi faturamı sana gönderirdim. <laughs>
Ah, sonunda özgürüz. Zarathustra'nın derslerine hiç dayanamıyorum.
Nat, seni aptal dev, neredesin? Hı?
Ya ben buradayım.
Ah.
Dışarı çıkabilir miyim? Ayağım uyuştu da.
Ah, çıkar şunu Darcy.
Ne pis bir koku.
Galiba o fasulyeleri yememeliydim.
Fasulyeleri boş ver Nat. Sen hep kötü kokarsın.
Saklanması için ona daha havadar bir yer bulmalıyız.
Daha dikkatli olmalısın Nat. Kimse burada olduğunu bilmemeli.
Ucubeler ve hayvanlar konusunda okulun kuralları çok net.
Bak. Anneciğim, anneciğim.
Evet, demin söylediğim gibi. Daha dikkatli olmalıyız. Dersi ekmek için görünmez olarak bugün bir kuralı çiğnedik zaten.
Ama biz cadıyız değil mi? Kuralları çiğnemeliyiz.
Ah, pekala sen. Mesaj göndermek için telepati kurmayı unuttun mu yoksa herkesin öğrenmesini mi istiyorsun?
Affedersiniz ekselansları ama acil bir mesajım vardı. Dediğiniz gibi Kızılçeşme Koleji'nin yanında saklanıyordum ve...
Ve?
Ve uzmanların avcı devimi polise teslim etmek üzere bugün Magix'e götüreceklerini duydum. Onu Septumyan hapishanesine göndereceklermiş.
Gereksiz ucube. Stella'nın asasını almayı bile beceremedi zaten. Ah.
Gereksiz demişken bir de o Bloom denen dünyanın evinde yakalandı. O dev kesin baklayı ağzından çıkarır. Bizden söz ederse başımız derde girer.
Sakin ol Stormy. Bu asla olmayacak. Devi kurtaracağız. Onun Magix yolculuğundan yararlanıp ondan kurtulacağız. Hem de sonsuza dek.
Biliyor musun Sky, içimde garip bir his var. Sanki bir şey olacakmış gibi. Ne dersin?
Komik bir şey mi, kötü bir şey mi?
Bilmiyorum. Bir şey işte.
Sakin olun çocuklar. Gördüğünüz gibi bu uçağın kontrolü tamamen bende.
Öyle mi?
Kesinlikle. Ve beni kaptan diye çağırmayı sakın unutmayın. Arkada havalar nasıl?
İyi. Mahkum sakin görünüyor. Belki de çok erken konuştum.
O da neydi?
Dışarıdan geliyor. Dışarıda bir şey var.
Neden söz ediyorsun? Bu imkansız. Sensörler hiçbir şey algılamadı.
Bakın! Bir Kızılçeşme uçağı.
Gidip bakalım.
Yardıma ihtiyaçları olabilir.
İyi misiniz çocuklar?
Sence belli olmuyor mu?
Sapasağlamız. Teşekkür ederim. Ha? Hayır. Dev nerede?
Ha? Dev kaçmış
mı?
Ne?
Kaçmış mı?
Olamaz.
Hayır.
Uçakta bir dev vardı ve size kaçmasına izin verdiniz, öyle mi?
Kaçmasına izin vermedik. Bir kaza oldu. İrtifa kaybettik ve...
Mekanik arıza.
Her neyse, endişelenecek bir şey yok. Kelepçeli.
Riven, bak çamurun içinde ne buldum.
Sizin burada ne işiniz var?
Bir çalışma yapıyorduk Brandon.
Öyleyse işinize bakın ve hiç merak etmeyin. Bu işi uzmanlara bırakın, tamam mı?
Öyle mi? Bu uzmanlar ne zaman gelecek?
Buradayız işte salak kız, buradayız.
Ya, Riven, siz en iyisi Alfea'ya dönün. Biz de o hayvanı yakalamaya çalışalım demek istiyor. Öyle değil mi?
Muhteşem açıklamalarına ihtiyacımız yok ekselansları.
Ne yapacağımızı söylemenize ihtiyacımız yok. Bu işi kendi başımıza halledebiliriz.
İstediğinizi yapın ama uyarmadılar demeyin sakın. Pekala, hadi beyler işimize bakalım artık. O devi yakalamalıyız.
Şimdi ne yapacağız peki?
Belki de çocuklarla gidip devi yakalamalarına yardım etmeliyiz.
Hayır, bu iyi bir fikir değil. Bize verilen ödevle ilgilenelim bence Stella.
Hepimiz o devi tanıyoruz. O vahşi bir hayvan. Sky ve diğerleri zor durumda kalacaklar.
Pekala, hepiniz öyle diyorsanız.
Kesin olan tek bir şey var. Burada garip bir şeyler oluyor, değil mi? Uçağın gövdesindeki deliği fark ettiniz mi? Uçak havadayken vurulmuş.
Öyleyse biri devin kaçmasına yardım etmiş olmalı.
Sanırım haklısın.
Bu durumda fazla seçeneğimiz yok, değil mi?
Çarpma stabilizatörü yakmış.
Bunu kim yaptıysa kelepçeleri de o açmış olmalı.
Bu bir ruhsal kilit. Açmak için zihin gücü gerekiyor.
Hey kızlar, şuna bakın. Devin ayak izleri. Açıklaması olan var mı?
Evet var. O yaratığın okyanus gemisi büyüklüğünde ayakları var.
İz bırakmayan devasa ayaklar. Bakın giderek silinip sonunda da yok oluyorlar.
Ama zemin hala çok yumuşak. Bunu nasıl açıklayacaksın?
Sanki dev ultrasonik bir yük kaybetme planı yapmış gibi.
Sanki dev giderek ağırlıksız olmanın bir yolunu bulmuş gibi, öyle değil mi?
Bu uçma sihrine benziyor.
Evet ama devler sihir yapamaz ki.
Demek ki biri ona yardım etmiş. Adımlarımıza dikkat edelim. Kim bilir bataklıkta neler vardır. Hadi kızlar.
Bataklıkta dev arama işi düşündüğümden zor çıktı.
O dev her yerde olabilir.
Sessizlik çok korkutucu. Bataklıklar her sesi yutar.
Bu iyi bir şey. Odaklanmamıza yardım ediyor.
Böylece doğanın sesini dinleyebiliriz.
Yine mi o? Ben bir şey duyamıyorum.
Ha? Aa.
Doğa Ana'nın sana bir önerisi var mı bakalım?
Bence şu taraftan.
Ama neden? Neden orası?
Ben de oraya meraklı değilim ama içimden bir ses bu taraftan git diyor.
Evet, ben de hissediyorum. Doğru yoldayız.
Hadi bu taraftan.
Aa.
Umarım buna pişman olmayız.
Hey, bu dallar yaşıyor.
Bu imkansız Raven. Hiçbir canlı türü böyle bir yerde yaşayamaz.
Nedenmiş o?
Burada canlıların yiyebileceği bir şey yok çünkü.
Ha?
Bundan kesinlikle emin misin?
Evet ama bu konuda ciddi şüphelerim var. Oh, İmdat!
Ses çıkarmayın. Bu bitkileri iyi tanıyorum. Bunlar sakin etoburlardır. Sesten nefret ederler.
Öyle mi? Buna inanmakta zorlanıyorum. Gördün işte. Hiçbir şey olmadı. Aa! Aa!
Şşt, sakın kıpırdama.
Tanrım. Artık çeneni kapalı tutar mısın?
İmdat!
Bağırmayı keser misin Timmy? Düzgün düşünemiyorum.
Ha, işte buradasınız.
Fısıldamaya devam et. Bu bitkilerin sindirim sistemlerini harekete geçirmek istemezsiniz, değil mi?
Sessiz ol sersem şey.
Her şey yolunda küçük bitkiler. Sakin olun.
Seni tekrar gördüğüme sevindim Bloom.
Artık normal konuşabilirsiniz. Çünkü tehlikede değiliz.
Bence artık o devi hep birlikte aramamız gerekiyor. Ne dersiniz çocuklar?
Bence harika bir fikir.
Perilerle bir takım olmayı reddediyorum.
Öyleyse tek başınasın dostum. Eğer devi bulursan bize seslen, olur mu?
Periler yetmezmiş gibi bir de Tim'in beceriksizliğiyle uğraşıyoruz.
Riven, fazla ileri gidiyorsun.
Sen sadece Prens Sky'ın uşağısın Brandon. Bak sana ne diyeceğim. Neden arkasını temizlemiyorsun?
Hakaret ediyorsun Riven.
<laughs> Bu konuda ne yapacaksın peki, söyler misin?
Takımdan atıldın dostum. Anlaşıldı mı?
Aa, tamam pekala. Gidip bulalım şu devi.
Bu gayet iyi görünüyor.
Teşekkür ederim.
Tamam biliyorum. Kulağa çılgınca geliyor ama bence bu çimenler hareket ediyor.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum çocuklar.
Hepiniz düşünmeyi bırakın çünkü bu çimenlikler gerçekten hareket ediyor.
Neler oluyor?
Bu bir girdap. Buradan hemen gitmek zorundayız çocuklar. Hemen.
Teşekkür ederim Sky.
Dikkat edin de suya düşmeyin çocuklar, yoksa girdaba yakalanabiliriz. Çok dikkatli olun. Riven!
Yakaladım. Dayan Riven.
Düşmeme izin verme.
Tuttum. Biri bana yardım etsin. Daha fazla tutamayacağım.
Hadi çocuklar gidelim buradan. Yakalamamız gereken bir dev var. Zaten yeterince zaman kaybettik.
Ha?
Ha?
Onu bulduk.
Bu Amarel.
Alfia'nın perileri tehlikede.
Kızlar tuzağa düştü. Dev sorun çıkarmaya başlamadan bir şeyler yapmalıyız. Hadi.
Elimizi çabuk tutmalıyız. Numara 1, devin dikkatini dağıtmanın bir yolunu bulun.
Umarım planında 2 numara da vardır.
Tabii ki. Brandon ve Timmy onu yakalayacaklar. Sonra Riven ve ben kelepçelerini takacağız. Evet, itirazı olan var mı? Pekala, hadi iş başına.
Hey sen koca sersem, bizi hatırladın mı?
Gel de yakala bizi koca kafa, hadi.
Hadi çabuk. Ne bekliyorsunuz? Kelepçeleyin.
Söylemesi kolaydı.
Acele edin çocuklar. Artık dayanamıyorum.
Harika, onu tekrar kaybettik. Ne kadar iyi bir iş becerdik ama.
Demek siz uzmansınız ha? Uzmanlığınız ne? Berbat etmek mi?
Aldığımız teşekküre bak.
Brandon.
Hı? Merhaba Bloom, nasılsın?
Biliyor musun, devi yeniden kaybetmenize rağmen hepiniz bir harikaydınız.
Çok iyisin Bloom ama bunun doğru olmadığını sen de biliyorsun.
O nankör perileri devin elinden kurtardınız.
Aslına bakarsan Bloom, arkadaşlarım pek de haksız sayılmaz. Biz uzman falan değiliz, bir avuç acemiyiz işte.
Ha, ama...
Birlikte gerçekten iyi yaptığımız tek şey maalesef kavga etmek.
Ha. <laughs>
Sakın beni suçlama Sky. Tim'i kelepçeleyen ben değilim.
Ne? Kelepçeler sendeydi.
Bende mi?
Pekala, bu kadar yeter. Bir ekip gibi çalışmazsak o devi asla yakalayamayız.
Haklısın. Bu işi başarmak istiyorsak birlikte çalışmalıyız çocuklar. Evet, tekrar deneyelim mi?
<laughs> Pekala.
Tamamdır.
<laughs>
<laughs> Riven ve ben ateşkes ilan ettik.
Sonsuz bir barışı ben de tercih ederdim ama o da yeter, ne yapalım?
Biliyordum, biliyordum.
Sakin olmayı öğrenmelisin Stormy. Her şey kontrol altında.
Kaybolmuş olabilir.
Bu imkansız. Dev bir koku alırsa onu asla kaybetmez.
Belki kumun içine gömülmüştür.
Ama yer çekimini bozan sihrimizin onu batmaktan koruması gerekiyordu.
Ya bu yüzden kokuyu kaybettiyse? Ama ben asla mükemmel olmayan bir plan yapmam.
Anneciğim, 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 Anneciğim.
Ne? Lanet yaratık.
Aa!
Ha? Bak sen, kimler gelmiş.
Nihayet. Başarmışsın. Seni özgürlüğüne kavuşturduk. Sana söyleneni yaptın ve şimdi de unutma zamanı.
Elveda dev, sırrımız seninle birlikte yok olacak.
Görev tamamlandı.
Hadi Bulut Kule'ye geri dönelim.
Peki şimdi ne duyuyorsun?
Ses duymuyorum, öyle hissediyorum.
Bu duyulabilecek bir şey değil, hissedebileceğin bir şey.
Öyleyse bu doğru yol olmalı.
Rahatla biraz. Bu konularda Bloom'un eline su dökülemeyeceğini öğrendim.
Evet, yolun sonuna geldik.
Ama burada kimse yok.
Ne diyeceğimi bilmiyorum, hiçbir şey hissetmiyorum.
Bataklığın bu bölümünde negatif enerji var.
Ben de hissediyorum. Sanki biri burada sihir yapmış gibi.
Biri devi görünmez kılmak için sihir yapmış.
Önce kaçmasına yardım ettiler. Sonra da bataklıkta görünmez olmasını sağladılar.
İyi de böyle bir şeyi kim yapmak isteyebilir ki?
Elindeki nedir Bloom, söyler misin?
Emin değilim. Yanılıyor olabilirim ama bu tüyler bana tanıdık geliyor. Ya size?
Ayşe'nin ördeği.
Peki onun bu işle ne ilgisi var?
Bunu hiç bilmiyorum ama bilmek isterdim doğrusu.
Eğer sizin için bir sakıncası yoksa biz bununla gideceğiz. Hoşça kalın.
Ha? Bunu dert etmeyin. Kesinlikle anlıyoruz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Bugünkü alıştırma boyunca sizi izledim. Sonuncu gelmenize rağmen performansınız beni tatmin etti.
Ne?
Mükemmel karar verme becerinizin yanı sıra cesaret, inisiyatif ve cömertlik gösterdiniz. Bu alıştırmanın sonuçları ışığında şunu söyleyebilirim ki bu sadece bir denemeydi.
Bu haksızlık. O kadar şeyi bir hiç için mi yaptık?
Ben böyle düşünmüyorum Bayan Amaril. Bazılarınız bugün çok şey öğrendi.
Bu görev tam bir fiyaskoydu.
Bu doğru. Devi kaybettik.
Ama yine de harika bir deneyimdi.
Bu doğru Prens Sky. Hayatımda ilk kez bir grubun parçası olduğumu hissettim. Bu güzeldi.
Öyleyse bak ne diyeceğim. Gerçek uzmanlar takımı bugün kuruldu demektir.
Bence de. Ama çocuklar bana bir iyilik yapın. Bana prens demekten vazgeçin. Kendimi yaşlı hissediyorum. <laughs>
Stella, uyanık mısın?
Evet.
Her şey yolunda mı?
Evet Bloom, iyi geceler.
Teşekkür ederim Stella.
İyi geceler Sky.
Bir sonraki bölümde Trix ne pahasına olursa olsun Stella'nın sihirli yüzüğünü ele geçirmek istiyor. Winx'i zor anlar bekliyor. Bu durumla baş edecek kadar güçlü olabilecekler mi?
Biz harika Winx Club, Can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış. Sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış. Sihirli elleriz biz Winx Club.